Başkan Toprak, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle gazetemizi ziyaret etti. AK Partisi Kulp İlçe Başkanı Abdulselam Toprak on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle gazetemizi ziyaret ederek Gazeteciler Günü'nü kutladı. on bir yıldır Kulp'ta yerele ışık tutan Pasur'un Sesi gazetesinin çalışanlarını ve imtiyaz sahibi Salih Siyah'ın Gazeteciler Günü'nü kutlayarak, basının ve gazeteciliğin toplum üzerindeki önemine değinen AK Parti Kulp İlçe Başkanı Toprak, kişilerin özel hayatlarına saygıyı, kişisel hak ve özgürlükleri temel alarak tarafsızlık içinde çalışmalarını yürüten basın, demokratik toplumların en önemli güvencelerinden biridir. Farklı görüş ve düşüncelerin seslendirilmesinde ve ortak yaşama kültürünün gelişmesinde basınımızın önemli görevler üstlendiği bir gerçektir. Son derece güç koşullarda ve büyük fedakarlıklarla görev yapan değerli basın emekçilerimizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü içtenlikle kutluyorum. Bütün yaşanan olumsuzluklara rağmen mesleğinin hakkını vererek çalışan siz kıymetli gerçek basın emekçilerimize bu anlamlı günde iyi dileklerimi ve saygılarımı sunuyorum, dedi. on bir yıldır Kulp ilçesinin ve Diyarbakır ilinin sorunlarını takip ettiklerini ve gündeme taşıdıklarını vurgulayan Pasur'un Sesi gazetesi Yazı İşleri Müdürü Muhsin Taş ise, gazetemizin kuruluş amacına uygun olarak yayın hayatımızı sürdürme gayretini sarf ediyoruz, ilçemizin ve ilimizin her sorununu yansıtarak, bu sorunların giderilmesi ile ilgili bir aracı kurum gibi hizmetimizi sürdürmek ve bu sorunların çözümlenmesini görmek bizi son derece mutlu ediyor. Sizlere de görev hayatınızda başarılar dilerim. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle gazetemizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyoruz, diye konuştu. Basının toplumun gözü ve kulağı olduğunu belirten Toprak, karşılıklı fikir alışverişi yaptıktan sonra gazetemiz bürosundan ayrıldı.